Judgment Day YouTube'dan herkese merhaba. Ben Ersin. Kısa bir duyuru videosuyla karşınızda. Sezon anlamında ikinci sezonumuz sona erdi. P U B G'de ikinci sezonu zaten yılbaşında sona erdirmiştik. Sonrasında Raft serisine başlamıştık. Raft'ın da birinci sezonunun sonuna geldik. Geçen hafta tam da bugün Raft'ın sezon finali videosunu paylaştık. Yani içeriklerin bitmesinin üzerinden tam bir hafta sonra bir duyuru videosu paylaşmaya karar verdim. Daha önce bir duyuru videosunda Hakan'ın askere gideceğini söylemiştik. Zaten şu anda da hala askerde. Henüz görevi sona ermedi. Eğer bir aksilik olmazsa ayında yeni sezon içeriklerimiz başlayacak. Muhtemelen Raft'la başlayarak devam ederiz. Çünkü Raft hikayeli bir oyun. Tabii şu an için bir kesinlik yok. Hakan askerden döndükten sonra tekrar bir konu kanalın gidişatıyla ilgili alacağımız karara bağlı olarak bir aksilik olmazsa normal yeni sezon başlama dönemimiz, hani ek yeni videoları paylaşmaya başlarız. Ee, eğer önümüze bir geciktirecek bir durum olursa belki yılbaşından sonra başlayabilir veya tam tersi bir durum, içeriklerin sona erme gibi bir durumu da olursa yeni bir video sizlerle paylaşırız. Şu an için söyleyeceğimiz şey, Ekim ayında sezon videoları başlayacak gibi düşünebilirsiniz. Buna ek olarak da ben eğer vakit ayırabilirsem ve yetiştirebilirsem, eee, Ekim ayına kadar iki tane kolaj videosu paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi iki sezon, eee, P U B G videolarından olacak. Bir diğeri de Raft videolarından olacak. Kolaj videosuna ek olarak da belki, e, yine fırsat bulabilirsem, e, Raft serisinden Shorts videosu paylaşabilirim. Eğer ki yeni sezona geç başlama gibi bir durumu söz konusu olursa da, e, Shorts'ları yazın değil de sezona başlama döneminde paylaşma gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani yazın iki tane kolaj videosunu paylaşıp ayından yılbaşına kadar da Raft Shorts videoları paylaşma gibi bir durum olabilir. Bunu da ilerleyen zamanlarda duyurmuş oluruz. Şimdilik paylaşacaklarımız bunlar. Teşekkürler. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.